Merhabalar genç adam. Şimdi bu hafta seninle hipergami üstüne birazcık sohbet edeceğiz. Nedir? Nasıl çalışır? Hipergamiyi nasıl geçebilirsin? Nasıl hipergamik olarak üstün bir erkek olduğunu gösterebilirsin vesaire. Bunlardan bahsedeceğiz. Hipergami yani genetik açıdan daha üstün olan bir bireyle çiftleşme dürtüsü. Kadınlar hipergamiktir. Yani kendilerinden üstte ya da en kötü kendileriyle eşit seviyedeki erkeklere ilgi duyarlar. Yani kendinin altındaki erkeklere bakmazlar. Doğa onlara böyle bir özellik bahşetmiş diyelim. Peki hipergami neyle geçilir? Hipergami bu shit test dediğimiz, yani bu camiada shit test denilen olayları geçmekle geçiliyor. Çünkü shit testler sizin o kadın için uygun erkek olup olmadığınızı gösteren belirtiler oluyor. Ve siz bu shit testleri geçemezseniz otomatik olarak hipergamiden eleniyorsunuz. Peki shit testleri geçmenin kuralı nedir? Yani bunu geçmenin birçok yolu var. Dalgaya vurabilirsin. Umursamazsın. Geçiştirirsin. Yani bir şeyler yaparsın. Bundan yana sıkıntı yok. Ama bunu bir kendine karşı bir saldırı olarak algılayıp bunu bir savunma mekanizmasına dönüştürürsen orada hipergamiden kalırsın. Şimdi kafan karıştı, farkındayım. Birkaç örnek verelim, öyle gitsin. Mesela atıyorum, bir kez buluşacağım bir hatunla bir yerdesin ve hatun dedi ki kolyen dedi çok kötü. Burada bu bir shittestvari bir şey aslında. Yani tam olarak net bir şekilde shittest de diyemezsin hiçbir şey. Yani çünkü shittest her şey olabilir, aynı zamanda hiçbir şey de olmayabilir. Karmaşık bir konu. Ama örneklerle açıklayacağız. Neyse. Dönelim konumuza. Hani shittest attı size. Dedi ki kolyen dedi çok kötüymüş. Sen işte burada üstüne alınıp ya ama öyle deme ben bunu çok seviyorum yok işte böyle deyip zibilyon tane açıklama yapmaya kalkarsan hipergamiden geçemezsin. Yani muhtemel güzel cevaplar şöyle. Senin için taktım. Hani burada bu birazcık daha ofansif bir yaklaşım tarzı. Yani saldırgan birazcık yaklaşım tarzıdır. Hani senin için taktım, senin değerin bu. Kafasına geliyor psikolojik olarak. Ya da bununla eğlenmek de olabilir. Yani şunu da diyebilirsin hani Çöpten buldum, bu kadar olur. Hani buna da onayla abart diyorlar. Mesela. Yani aslında kötü olduğunu onaylıyorsun ve daha kötü bir şeye dönüştürüyorsun onu. Yani hani karşındaki insana onun hakkında yorum yapma veyahut da kötü olan şeyi devam ettirebilme olayının önünü kesiyorsun. Çünkü niye yani doğrudur hani çöpten aldım. Ne diyebilirsin ki bunu diyen bir insana? En fazla diyeceksin sen çöpleri mi karıştırıyorsun? Evet, her sabah bunu yaparım, hobim dersin. Anladın mı? Hani kafasındaki o kötü şeyler iyi şeylere evrilir. Çünkü bu eğlenmektir, anladın mı? Hani ustalıkla eğlenmek sanatı dediğimiz şeylerden bir tanesi de birçok örnekte bunların içine dahil. Ya da atıyorum dedi ki kolyen çok kötüymüş, teşekkür et. De ki teşekkür ederim de otur. Hani konuyu kapat. Hani o stresi geçmek istiyorsan konuyu kapat. Konuyu uzatma. Ya dalgaya vur ve dalganın dozajını arttır. Yani kadın anlasın o konudan gidemeyeceğini. Ya da konuyu başından kapat. Teşekkür ederim de konu kapansın. Kolye mevzusu mesela. Bu üstünüzdeki tişört olabilir, giydiğin herhangi bir şey olabilir gibi. Yani mesela parfümünüze koku, hani dedi ki kokun kötü kokuyorsun. Hani sana dedi ki çok kötü bir parfümüm var. Çöpte yaşıyorum olabilir diyebilirsin. Yani daha kötüsüne evriltiyorsun. Hani zaten senin çöpte yaşamadığını biliyor yani karşındaki insan. Ama hani böyle diyerek onu savuşturabiliyorsun. Hayatımın birçok döneminde ben mesela şişman bir insandım. Hala da birazcık göbeğim var. Ama mesela hiç bu benim için bir problem olmadı. Çünkü birisi bana mesela aa göbeğim varmış falan dediğinde evet en büyük hazinem burasıdır diyorum. Ya da işte ulan sen ne diyorsan ev balkonsuz mu olur gibisinden böyle bir role play'e girip hani daha böyle sevimli bir hale evriltiyorum bunu. Yani otomatikman kadının kafasında bu şey oluyor. Nasıl diyeyim? Kötü olan şey iyi bir şeye dönüyor. Çünkü <clears throat> beynimiz çok aslında basit bir şekilde çalışıyor. Olay başlangıcı ve olay sonunun ortalamasıdır geçen süre. Göbeğiniz ilk gördüğünde kötü şeyler düşünüyordu. Ama siz bunu eğlenceli bir şeye evrilttiğiniz zaman güldüğü için olayın sonunda gülüyor. Yani aslında göbeğiniz onun için o kadar çok kötü bir şey olmamış oluyor. İşte ilişkiye liderlik etmek aslında birazcık o buna kayıyor. İlişkiye liderlik edebilme yeteneklerinize kayıyor.
Ya da mesela hani çok ters bir şey size karşı. Hani mesela dedi ki sen hani göbeğin varmış falan. Hani şunlara girmeyin. Hani açıklama yapma gereği duymayın. Kötü bir şey söylediği zaman. Konudan uzaklaşın. Yani bu tip mesela işte shit testlerde sizin direkt size saldırı gibi duran şeyler de böyle olur. Ya da mesela güzel bir kadın buldunuz, yani gördünüz. Gördün yani. Gittin yanına, dedin ki çok güzelsin falan. O da sana dedi ki her işte gördüğün güzel kadını konuşuyor musun? Evet konuşuyorum. Yani ne olmuş diyebilirsin. Yani bunu açıklama gereğini duymayacaksın. Bu sana hani bu karşıdaki insana senin güçlü bir birey olduğunu gösteriyor psikolojik olarak. Çünkü sen ona şunu söylüyorsun. Evet yani ne olmuş? Sıradanlaştırıyorsun olayı. Yani onun kafasındaki kötü olan şey çok normal sıradan bir şey oluyor. İşte bu da shit testleri geçmenin en güzel yöntemlerinden bir tanesi ve böyle olan insanlar kazanıyor. Onun kafasında olan şeyleri normalleştirin. Bu şekilde shit testleri geçeceksiniz ve shit testleri geçtikçe hipergamiyi de geçmeye başlayacaksınız. Yani hipergami aslında geçmenin ana yollarından bir tanesi shit testlerdir ve shit testleri geçmek de işte ustalıkla eğlenmeye kalır. Olayı daha sevimli bir hale getirmeye kalır. Onayla abart dediğimiz sisteme kalır. Ya da ne bileyim hani karşındaki insanın değerini küçültmeye kalır. Birçok fazla yöntemi var. Ben genelde eğlenceli bir şeyleri evriltme tarzındayım. Yani hani olayın kötü değil de iyi bir şeymiş gibi lanse etmeye taraftarıyım. Ve bu şekilde de yapıyorum genellikle ve bir yerden sonra insanlar hani benim bunu iyi bir şey olarak gördüğüm için mecburen bana ilgisi olan kişiler mecburen bunu zaten iyi bir şey olarak görmeye başlıyor ve hani ben bunu iyi gördüğüm için abi bu bunu iyi görüyor, acaba bunun neresi iyidir diye sürekli olarak bunun iyi taraflarını düşünmeye başlıyor. Ama orada açıklamaya girsem, hani desem ya işte hani benim şöyle problemlerim var, kendimi tutamıyorum, yiyorum falan fıstık şu bu vesaire. Bakın bir gün rap konserindeyim, dışarı çıktım, bir tane çocuk var ama çocuk obezite, harbi diyorum obezite, yani böyle normal falan göbek değil, bildiğin obezite. Ve karşımda çok güzel bir hatun vardı. Ben de sigara içiyordum. Ben sigara içme alanı çok dar bir alandı. Sigara içiyordum ve <clears throat> Çocuk işte gitti konuşuyor falan hatunla. Dedim ne olacak bir takip edeyim falan böyle. Sigarayı da yakmışım, konser falan, kafalar güzel. Hani tahmin ettiğim şey oldu. Çocuğun kilosuna geldi konu. Çocuk şunu dedi. Hayata bir defa geliyoruz. Yemek yiyemeyeceksem, kendimi aç bırakacaksam ne önemi var o zaman dünyada yaşamanın dedi. Ve hani bir şey söyleyeyim mi size? Kızın numarasını aldı. Hani siz yani bunu çok büyük bir şey olarak görmek çok farklı bir şey. Bil, yani hipergami diye bir şeyin var olduğunu bilmek avantaj olarak sana şunu getirsin hani. Demek ki yeterli sosyoekonomik düzey ya da sosyokültürel düzeyde değiliz. O yüzden beni bıraktı gitti. Bu kadar basit. Yani bu kadar basit. Yani hipergami diye bir mevzu var. Bunu bilmek sadece şeydir hani senden iyisini bulur gidebilir. Çok fazla bağlanma vesaireye çıkıyor olay. Yani bunu çok fazla kafada büyütmenin bir mantığı yok. Hani bunu kafanda çok fazla böyle üf of ne yapacağım ben çok yetersizim. Şu, yani bunu size anlatmamızın sebebi sizin kendinizi yetersiz hissetmeniz değil yani. Sen kendini yetersiz hisset diye sana hipergami diye bir şey var olduğunu söylemiyorum. Sen kendini geliştir sürekli olarak. Zaten bir noktadan sonra hani erkek popülasyonunu bırak, insan popülasyonunun %60'ından %70'inden daha iyi bir konumda olacaksın. Çünkü niye? Sen çünkü sürekli kendini geliştiriyorsun. Zihnin gelişiyor, vücudun gelişiyor, bilgilerin artıyor vesaire vesaire vesaire. Para kazanmanın yollarını buluyorsun, pasif gelir elde ediyorsun vesaire. Ne oluyor genç adam? Sen zaten 65 yani %65, %70'nin üstüne falan çıkıyorsun. Yani istediğimiz %80'in arasından sıyrılmak ama %65, %75'in arasından sıyrılmak da sana ortalamanın üstünde yani HB 10 üzerinden 7'lik 7,5'luk hatunlarla birlikte olma imkanı sunuyor. Anladın mı? Bunlar sırf hani sen kendini geliştir diye sana anlattığımız bir şey. Sen kendini yetersiz hissedersen hipergamiden zaten hep kalacaksın. Hep kalacaksın. Bu kadar basit. Bunu çok fazla kafanda büyütme. Sen sadece otur. Kendini geliştirmeye bak. Ve atılan shit testleri eğlenceyle savuşturmayı öğren. Benim tavsiyem bu. Onları eğlenceli şeylere dönüştür. Ha, shit test yakalayacağım diye de psikopata bağlama. Ha, geçen de Bu sayfaya birisi yazdı genç adam. Yani bir konuşma attı. Öf yani her şeyi böyle ters diyor falan, hani götün teki olmuş herif. Hani bir şeyler yapacağım diye götün teki olmanın anlamı yok. Sadece eğlenmene bak. Emin ol, shit testlerin %80'ini zaten geçeceksin. %20'ni de bırak geçme, siktir et yani. Hepsini geçeceğim diye bir olay yok. Bir kaide yok. Hipergami bu. Geçmenin, hani hipergaminin yüksek olduğunu göstermenin yolu shit testler, shit testleri geçmenin yolu da onları eğlenceli şeylere dönüştürmek. Bu kadar basit. Her şey bu kadar basit. Diyorum ya sana, obezite bir herif çıktı ve HB 8-8,5 hatunun numarasını aldı ve konser boyunca birlikteydiler. Konser çıkışında göremedim. Belki de evine götürdü adam. Çatır çutur sikti. Yani bunları çok fazla kafana takma. Sadece böyle şeyin var olduğunu bil. Bunun davranışsal olarak, şiddet olarak yansıdığını bil. Geçmenin en güzel yollarından konuyu kapatmak, konunun önünü kesmek ya da konuyu daha kötü bir şeye çekerek karşındakine söz bırakmamak ya da bunu eğlenceli bir tavra dönüştürmek olduğunu bil. Sadece bunları bilmeni istiyorum genç adam. Bu haftaki sohbetimiz bu kadar. Bu sohbetimiz hoşuna gittiyse bir like atmayı ve sohbetlerimizi kaçırmak istemiyorsan abone olmayı unutma. Yorumlara da gelmesini istediğin herhangi bir konu varsa yazmayı unutma. Hadi kendine iyi bak.